Hello, old friend. Been a long time. Professor.
Oh, it's you, dear boy. Come in, come in, and shut the door.
Ne oldu lan profesör, iyice kafayı yemişsin sen.
You leaving?
Yes, sir. Yes, I am, sir. You know, you know the thing, the thing that is vital, without which scholarship cannot proceed, sir?
No, I don't.
Not having a bullet in your flipping neck, sir. I am not cut out for this. No, not cut out for this at all.
Nope.
They're fucking savages! Savages!
I think we all are.
Not me, sir. I'm from Connecticut. I'm a professor at Yale. I write books. I do not deserve to die out here. Where's my tincture?
Bu ne yapıyor lan? Uyuşturucu mu kullanıyor bu? O yüzden böyle manyak ha?
You okay, Professor?
Oh, dandy, sir. Just dandy. Ah, oh, great heavens above!
Is that you, John?
Ne oldu lan?
Hello, Dutch.
Lan Dutch elini kolunu sallayarak buraya nasıl gelebiliyorsun ya? Ben anlamıyorum.
I think that's what they call two for the price of one out here in this wonderful place.
Maybe so, Dutch.
You and, and, and your friend there, the professor, we're gonna kill the both of you.
Why you want to do a thing like that?
I don't know. Sport, I guess.
Fair enough.
Uh,
Why don't I come out there? We fight. Let the professor go and send your boys back to their families.
well, that, that sounds like a beautiful plan, John.
Ya anlamıyorum, bu ajanlar ne?
Problem is, my boys here, they already lost their families a long time ago.
Federal ajanlar ne?
We aren't thieves, John. We're fighting for something a, a bit like you. Only we're fighting for an idea, not just for ourselves.
That's beautiful, Dutch. You always were a fine speaker.
I was. Now, would you kindly send that academic out here so we can show him what we really think about the art of anthropology?
Hadi gidelim buradan. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Please, sir, what are we going to do?
I'm gonna hand you over to him and watch him tear you limb from limb.
What?
Just kidding. We're gonna run across the rooftops. Back to your ivory tower.
Hadi hadi gidelim. Hadi çabuk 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 kaçalım.
Thank you, sir.
Thank me, we're still here. Come on.
Profesör seni kurtarmalıyız, hadi bakalım. Gidelim şuralardan. Lan profesör aynı Tenten'e benzemiyor mu? Bunlar ne yapıyor lan?
Good day, sir. Uh, madam.
Look here, sir. What is the meaning of this, this outrage?
You two stay down and shut up.
Lan karı kocanın evine bastık ya.
Come on. We can get to the roof this way.
Senin başına bir şeyler gelecek ama neyse. Dön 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 dön. Tamam.
John! Help me, John!
Ne oldu lan? Anında
Or the teacher gets it! Onward!
anında başını belaya soktun lan.
Your sweet time! God! God! Christ alive, how many are there? We're completely surrounded!
Ya anlamıyorum, Blackwater'a nasıl geldi bunlar ya? Yuh be, bunlar nasıl geldiler buraya? Ben onu anlamıyorum ya.
Is this it, bastard? Is it over?
Ya burada federal ajanlar var. Nasıl geldiniz ben anlamıyorum ya. Öleceğim öleceğim. Burada bayağı bir can kaybettik.
You really ain't helping, McDougal.
Tamam. Çabuk. Tamam. Ya buraya nasıl böyle geldiler ben anlamıyorum ya.
Do you ever stop talking?
Çık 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 çık. Heh, tamam. Çok pis vurulduk ya. Tamam.
Get off this roof!
Vuramadım lan. Tamam.
I think that's most of them. The coast looks clear.
Come on then, let's make a break for it!
Çabuk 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 çabuk. Gidelim buradan.
The horses should be in an alleyway down here.
Çattan çatıya atlıyoruz.
Unbelievable! All right, get us out of this hellhole. Come on!
Ya bu kadın burada ne arıyor ya? Bunu? Aa, insanlar hepsi burada.
Head for Manzanita Post!
Manyaklar.
I'm taking the first train out of here!
Sniper'lar var çatılarda. Hiç görmüyor musunuz ya?
This really couldn't have gone more horribly wrong!
At least you got some good material for your next book.
Hiçbir polis yok ya. Bu ne saçma sapan bir şey ya.
You know, I dreamt of documenting the last days of the Old West, the romance, the honor, the nobility. But it turns out it's just people killing each other.
It always was, Professor. And the Old West ain't quite dead yet.
Oh, I know, Mister Marston. Believe me, I know. Just let me go!
Profesör, profesör seni kurtaralım da.
No! Here they come again, Marston!
Why you want to die?
Oha. Biri yaşıyor.
Yeah!
Giddy up! Come on!
Profesör, profesör senin için çektiğimiz şu eziyetlere bak ya. Sırf senin için nelere katlanıyoruz. Şu Dutch'ı bulup öldürsek de artık eve gitsek yani. Ben de sanıyordum Williamson'la Escobar en çok sorunu çıkaranlar.
Hurry! There's four of them!
En çok sorunu şey çıkarmış da haberimiz yok. Dutch çıkarıyor da haberimiz yok.
I'm getting good at this. Yeah.
Dutch daha manyakmış lan. Harbiden. E, Dutch'ın yani şeyi var, idealleri var. Amerika'yı kötü bir yer olarak düşünüyor ve de o yüzden de savaşıyor herhalde. İsyan falan çıkarıyor.
Here we are! Finally! A one-way ticket to civilization, please.
Evet. Tren istasyonu getirdim seni. Hadi güle güle. Artık gidebilirsin. Nereye gitmek istiyorsan artık.
Ah, my research is complete. Much as I thought. There's no civilizing this savage land.
I could have told you that for nothing.
Ah, but they'll give me a prize in New Haven for this. <laughs> Well, they bloody better. Well, goodbye, Mister Marston. Best of luck, dear friend.
So long, Professor.
So long, sir.
Ya kötü olan şu eş, hiçbir eşyasını alamadan gitti. Güle güle profesör. O yüz dolar aldık. Güzel. Aa, şu Edgar Rose'un görevleri yine açıldı. Hadi gidelim.